Dükkan falan. Serdar korkuyor, gelmiyor, dükkan açmıyor yani.
Dükkanı yani sonuçta boş adam bugün kamyonu çek şuradan şeyden iki tane adam tut.
Buyurun abi.
Meydanda.
Farelere bakın ya. Fareler istila etti ya. Buyurun. Kangal İşhan'da kimse girmiyor ya. Pasaj mimlendi ya. Fareler ya bastı pasajı. Buyurun. Şuna bakın arkadaşlar. Lağımdan geliyor bu ya. Buyurun.
Eğer var ya çingoz burada bir tane koymaz.
Evet. Evet. Kangal İş Hanı içinde lağım fareleri istila etti. Evet. Kangal İş Hanı içini
Kim gelecek ki bunu yapmaya?
Kangal İş Hanı içini fareler istila etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gazeteci görüntü alacak. Çiçeği. Belki mahalle gelip de bir temizle şurayı.
Birazcık bir şeyler atsalar biliyor musun?
Sonunda geldi. Devletten yetkililer. Konu fareler.
Abi hoş geldin. Selamünaleyküm.
Harika. Bir abi nasıl?
O kadar yaklaşmana gerek yok. Zaten çıkıyorlar. Şimdi çıkarlar. Görürsün.
Peki evine gideceğimiz yer var mı?
Yani Apo gel gel. Gel gel o tarafa git.
500.
Bak bak hala geliyor.
İçerideki büyüklere bak abi, büyüklere bak içerideki.
Evet.
Bunlar pislik mikrop ya.
Ya bu
Çünkü bu böyle gitmez. Siz görüyorsunuz pisliği. Buraya kimse girmiyor. Bu sefer bizim dükkanlarımız etkileniyor. Çay içen yok. Ben de olsam bu görüntüde yani içemem. Şu yani pislik burayı belediye yapmıyorsa biz nasıl yapalım? Yani bu esnafla alakalı olan bir şey değil, belediye ile alakalı olan bir şey.
Çok fazla fare var herhalde.
Yani en az 100-150 tane vardır. Bunun gibisi 10 katı da içeride vardır. Yani her gün değişiyorlar. Ne aha siz görüyorsunuz. Ne yapmamıza rağmen gittikçe çoğalıyor. Yani
Zehir falan da atmışsınız herhalde. Yine de
o dün 4,5 kilo zehir yediler, yine aynı. Yani her gün 4,5-5 kilo zehir yemelerine rağmen yine aynılar. Çünkü bunlar bitmez.
Arkadaşımız rahmetli oldu. İsmi Mustafa'ydı. Burayı bu şekilde böyle aldı, buraları bu şekilde getirdi.
Çocuklar da şimdi ilgilenmiyorlar herhalde gördüğüm kadarıyla. Durum bu işte kardeş, anlatacağımız bu.
Yani esnaf olarak siz de rahatsız mısınız bu durum?
Başka ne anlatayım ben? Tabii ki rahatsızız. Buradaki esnaflar hep rahatsız.
Rahatsız olmadan
Ben esnaf değilim, ben otobüsçüyüm de arkadaşlar rahatsızlar. Şikayetçi olanlar da var. Yani durum bu kardeş.
Peki önlem alınmasını istiyorsunuz herhalde.
Efendim canım?
Önlem alınmasını.
Tabii önlem alınmasını istiyoruz. Şu pisliğin buradan kalkmasını istiyoruz. Yani uygun bir şey değil kardeş. Teşekkür ettim canım.